Evet, Yeşilyurt Masterlar Fırat Seyhan Şampiyonlar Turnuvası yarı final mücadelesi öncesinde Yeşilyurt Masterlar takımının ısınma görüntüleri ve hocamızla beraberiz. Maç öncesi bir görüşlerini alacağız hocamızın yine.
Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Vallahi uğurlu mu geliyor artık, nasıl geliyor ben de bilemeyeceğim ama hoş geldin, biz öyle görüyoruz. Seni de seviyoruz Allah için.
Eyvallah hocam. Çok sağ olun hocam.
Şimdi tabii ki yarı final artık. Rakibimiz de saygı duyacak bir rakip. Ee, genel anlamda baktığımız zaman eksimiz yok. Bir tane takviyemiz var. Ee, bu takviye inşallah bize hayırlı olur. Genel anlamda sert, düzgün bir maç olacak. Bundan önceki maçta öyle dedik. Zor bir maç olacak dedik. Zor geçti zaten. Zor geçmesi ayrı, penaltılarla kazandık. Yani hiç kolay maç olmuyor burada. İnşallah Allah yardım etsin. Biz kazanmak istiyoruz bugün. Ee, rakibe de başarılar diliyoruz. Hepsini seviyoruz, sayıyoruz. Arkadaşımız zaten. İyi bir turnuva oluyor. İzleyenler zevk alsın. Biz zevk alalım. Kesinlikle fair play içerisinde geçsin. Ee, dostluk ön planda olsun. Kazanan mutlu olsun diyelim.
Hocam güzel.
Size de teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. İki takımın da sakatlıksız güzel bir mücadele geçirmesini temenni ederiz bize. İki takıma da başarılar dileriz.
Teşekkür ederim. Görüşmek
Engin hocamızın ardından Yeşilyurt Masterlar Spor Kulübü Başkanı Yüksel Başkanım'la beraberiz. Başkanım öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Güzel, sakatlıksız, centilmence geçen bir mücadele olmasını temenni ederim. İki takıma da şimdiden başarılar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Yine bir e, güzel bir maçta beraberiz sizlerle. Bugüne kadar yapmış olduğunuz, verdiğiniz emekler için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bize birinci lig e, statüsünde maçları çekiyorsunuz. Buna göre de seslendiriyorsunuz. Hem bizler hem ailemiz hem oyuncularımız keyifle bunları daha sonradan seyrediyorlar. Bunun için tekrardan sizlere bir teşekkür borçluyuz.
Sağ olun başkanım.
Maça gelince de tabii otuz Ağustos e, Zafer Turnuvası'nın final, yarı finalindeyiz. İnşallah yenen takım finale çıkacak alnının akıyla. E, iki takım da güçlü, iki takım da geçmişinde şampiyonlukları olan, kupaları olan bir takım. E, centilmence mücadele olmasını bekliyorum. E, zevkle, izleyenlerin zevkle izleyebileceği, problemsiz e, iki dost kulübün mücadelesi olmasını bekliyorum. İnşallah hak eden kazanır. Tabii gönlümüz kendimizin tarafını kazanması yolunda ama yenilirsek de üzüleceğimiz bir durum yok. Çünkü bu yaştan sonra arkadaşlarımız bu sahada ter döküyorlar. Onlar da aynı şekilde. Dolayısıyla dostluk kazansın diyorum. Ee, herkesi başarılarını devamını diliyorum. Diğer takıma da arkadaşlarıma da sakatlıksız, sağlıklı maçlar. Sizlere de dediğim gibi tekrardan teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz başkanım. İki takıma da başarılar dileriz.
Sağ olun.
Yeşilyurt Masterlar, Fırat Seyhan Masterlar yarı final mücadelesi öncesinde Tuncay Hocam'la beraberiz. Fırat Seyhan kendisi hocalığını yapıyor. Ee, güzel bir mücadele bizleri bekliyor. İki güçlü takım, iki şampiyon takım diyebiliriz.
Yani zaten e, turnuvanın ismi Şampiyonlar Turnuvası. otuz Ağustos Zafer Kupası zaten kapan kupayı aldık. Ama ekstra e, çapraz eşleşmeler oldu. Bu maç şu anda e, yarı final maçımız. Yenersek finale kalacağız. Ama rakibimiz gerçekten iyi bir takım. Geçen yılda oynamıştık e, rakibimizle. Bizi penaltılarda yenmişlerdi. E, bu yıl e, Allah'ın izniyle hiç penaltılara bırakmadan vesaire e, bu maçı almayı çok istiyoruz. Bakalım iyi olan kazansın, sakatlık olmasın inşallah. Karşı rakibe de başarılar diliyorum.
Bizim de temennimiz sakatlığın olmadığı, centilmence geçen bir mücadele olması. İki takıma da şimdiden başarılar dileriz.
İnşallah kardeşim. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ege Veteranları Futbol Federasyonu otuz Ağustos Zafer Kupası devamında düzenlenen Şampiyonlar Turnuvası yarı final mücadelesiyle beraberiz bu akşam gecenin ilk maçı. Yeşilyurt Masterlar Fırat Seyhan Masterlar'la sahne alacak. Temennimiz sakatlığın olmadığı, centilmence geçen, keyif veren bir mücadele olması. Her iki takıma da başarılar dileriz. Maç öncesi kadroları saymak istiyorum. Yeşilyurt Masterlar takımında Serkan Bozkuş, Mehmet Acar, Şükrü Özçiçek, Engin Örnek, Erhan Pembe, Kaptan Erhan, Bilal Aslan, Onur Okan, Süleyman Turan, Göksel Yaman, Mehmet Sarışen ve Mustafa Göknar. İlk on bir ile Yeşilyurt Masterlar takımını izleyeceğiz bu gece. Karşılarında yine şampiyonluğa alışkın bir takım. Fırat Seyhan Master. Kalede Volkan Karagöz'le başlayacaklar. Faruk Çiçek, Ömer Faruk Çiçek, Umut Özçetin, Barış Ahi, Yücel Okan, Hakan Pelser, Özkan Kerta, Abdullah Yatik, Serkan Karaca, Karaman, Doğan ve en uçta Güven Kılıç on biri. Fırat Seyhan Masterlar takımında bu gece mücadeleye başlayan ilk on bir olarak mücadelenin orta hakemi Hakan Küçük Turan ve düdük geldi mücadeleye. Yeşilyurt Masterlar oyuncularının vuruşuyla başladı. Centilmence topu da Fırat Seyhan takımına gönderdiler. Ömer Faruk çıkarken bir kaptıran top. Arap'ın pası Göksel sol çizgiye şimdi. Orada sanıyorum Süleyman'ın ortası istediği gibi olmadı. Out.
Düdük geldi. Hızlı kullanıldı. Süleyman düzeltti. Vurdu. Üstten out. Tehlikenin önüne geçti bu kez. Sağ çizgiye Apo'ya gönderilen top. Apo şimdi sokuldu ceza alanı içerisinde, karşısında kurtuluş var. Apo yaya doğru çıkardı. Serkan düzeltti. Arka direğe doğru aşırtma bir vuruş. Gol mü? Evet, top ağlarda. Serkan attı. bir sıfır oldu Fırat Seyhan takımı kaptanının golüyle. Yeşilyurt Master'lar karşısında skoru bir sıfıra getirdi. Biz de şaşırdık ilk başta. Kalecinin bir teması vardı. Bulunduğumuz açıdan gol mü değil mi görmekte zorluk çektik.
Bravo Seko!
Maçın hakemi golü verdi. Top ağlarla buluştu Serkan'dan. Akıl dolu usta işi bir aşırtma. Mücadelenin ilk beş dakikasına girilmişken topu ağlara gönderdi. Kaleciyi mağlup etti. Yarı final mücadelesinde Yeşilyurt karşısında Fırat Seyhan takımını bir sıfır öne geçirdi.
Baksana ne yazmış. Buraya yeni girdim. Fırtık zırtık arabaya hanım kullandı.
Bilal. Orada hata destek veren oyuncu. Şimdi son bir pas Göksel'in önünde kaldı. Göksel çaprazdan buluştu, girdi içeriye, çevirdi. Kale boş, gol! Top ağlarda, goller arka arkaya geliyor. Goller arka arkaya geliyor. Mehmet'in golü. Savunmadan hata müthiş bir destek verdi. Sağ çizgiden içeriye doğru kat etti. Göksel'le girdi ikiye bir sonucunda. Topu boş ağlara gönderdi Mehmet. Beraberlik geldi henüz bir dakika olmamışken. Bilal, kaptanı Erhan. Orada bomboş pozisyon, plase geldi, gol! Onur attı. iki bir oldu. Müthiş bir gol. Usta işi. Çok soğukkanlı. Çok klas. Onur attı. Yeşilyurt Master'lar skoru iki bire getirdi. Yeşilyurt oyuncuları da hızlı kullandı serbest vuruşu. Arap. Tekrar Arap. Göksel. Kargo. Kargo'da top hala. Tersi Süleyman göğsüne çevirdi. Göksel çıkarttı yaya. Onur golü attığı nokta. Onur yine plaseyi gönderdi üstten avut. Arap. Şimdi Göksel. Göksel pası. Kargo karşı karşıya, offside bayrağı kalkmadı. Kargo, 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 kargo. Kargo attı. Offside bayrağı kalkmadı. Fırat Seyhan oyuncuları bir an olsun offside diye durakladılar. Hakem golü verdi.
V A R incelemesinin ardından maçın hakemi gol kararının geçerli olduğunu belirtti. Skor beş iki. Göksel şık aldı top önüne. Kargo karşısında Yücel var. Tek top Göksel, nefis bir topuk pası Kargo'ya. Kargo'nun ortası arka direkten Süleyman'ın desteği var. Süleyman'ın kafa vuruşu üstten out. Tekrar Abdullah. Güven'in koşu yoluna doğru. Güven, Güven yetişebilecek mi? Kaleci Serkan. Çıktı yine Güven'den önce. Müdahalesini yaptı. Hakem oyna dedi. Maçın orta hakemi oynayın dedi. Oyun devam ediyor. Ceza alanı içerisinde Abdullah çekti. Bir fake daha. İndi çizgiye yalnız. Yeşilyurt savunması da yerleşti. Ve maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Maçın hakemi penaltıyı gösterdi.
Abdullah'ın yerde kaldığı pozisyon. Yardımcıyla göz göze geldi maçın orta hakemi. Devamında penaltı noktasını gösterdi. Yanılmıyorsam üç dakika. İlk yarının sonuna uzatma süre geldi. Serkan vurdu, beş üç oldu. Penaltı atışından farkı ikiye indirdi. Fırat Seyhan takımı beş üç.
Ege Veteranları Şampiyonlar Turnuvası'ndayız. İlk yarıda beş üçlük üstünlüğü var. Yeşilyurt Masterlar ekibinin Fırat Seyhan'a karşı santra yapıldı. Savunmaya kadar gelen bir top. Yeşilyurt ekibi ikinci yarıda üstünlüğünü korumak istiyor Şükrü. Baskı var Şükrü'ye. Fırat Seyhan skordaki geriliğini kapatmak istiyor derken karşı karşıya kaldı orada Göksel. İstediği vuruşu yapamıyor Göksel. Bir orta fırsatı daha. En arkaya gönderildi Göksel. Kalecinin kucağında kalıyor bu top. Göksel vuruyor. Kaleci karşılamayı biliyor. Uzun bir top yine şimdi savunmanın arkasına doğru. Saktı arkasına. Karşı karşıya açısı var. Çaprazdan girdi. Orada şutunu çıkartabilir mi? Kaleci kalesine dikkatli. Doğan ve Güven omuzlarında büyük bir yük var. İki fark geride. Takımları Fırat Seyhan. O nasıl gol? Enfes! Enfes bir gol seyrediyoruz. Arap atıyor. Nefis bir gol atıyor Arap. Altı oluyor. Kaldırdı kafasını, baktı arkadaşlarına. Pasını gönderdi. Göksel bıraktı. Onur. Tam terste Kargo. Kargo. Onur'a doğru çevirdi. Onur. Onur yükseltti en arkaya. Kale! Top ağlarda bir gol daha geliyor. Bir gol daha geliyor Süleyman. yedi üç yapıyor skoru. Yeni günde Fırat Seyhan'a soğuk bir duş oluyor bu skor yedi üç. Fark dört. Maçtan önce tahmin etmesi neredeyse imkansız bir skor. yedi üç öne geçiyor Fırat Seyhan karşısında Yeşilyurt Masterlar ekibi. Kademesini iyi korudu demek de daha doğru olur. Şimdi Hasan Barış Şahi en geriye. Savunmadan at, kaleden hatalı bir pas. Karşı karşıya Süleyman affetmiyor. sekiz üç yapıyor skoru Süleyman.
Serkan gördü pasını, çaprazda yükseltti. Arkaya, top ağlarda mı? Evet. Gol geliyor. sekiz dört oluyor skor. Farkı dönde, dörde indirmeyi başarıyor. Hakan doldurdu. Ahmet Çiçek. Offside yok. Ahmet gönderiyor. Top ağlarla buluşuyor. Bir kez daha atıyor. Bir kez daha Ümit ağlara havalandırıyor. Skoru sekiz beşe getiriyor. Hemen revize edelim. Az önce golün sahibi Ümit değil, Erhan. Zaten bir önceki golü de atmıştı. Farkı üçe indirdi. sekiz beşe getirdi skoru. Bilal. Bilal. Arap ve mücadelede son düdük geliyor. Yeşilyurt Masterlar ilk finalist oluyor. Her iki takıma da gösterdiği mücadeleden dolayı tebrik eder. Yeşilyurt Master'ı finalde başarılar dileriz. İyi akşamlar dileriz. Mücadelenin galibi sekiz beşlik skorla Yeşilyurt Masterlar oldu. İlk finalist Yeşilyurt Masterlar.